Hava atışı sonrasında top oyun alanının dışına doğru yönelirken Ahmet son anda çevirdi ve topu Ali Muhammed'e gönderdi. Lorenzo Brown ters tarafa gönderdi. Ekstra pas çıktı Ali Muhammed. Ali Muhammed'in atışında isabet var. üç sayılık basket Ali Muhammed. Farrell tepeden üçlüyü gönderdi ve kaçırmıyor Matt Farrell. üç sayılık basket Farrell'dan. Anderson. Calvin Anderson pozisyonu buldu. üç sayılık basket Anderson'dan geliyor. Carvel Marcus Anderson. Pierre. Ondan Eddie. Eddie'nin atışında isabet var. üç sayılık basket geliyor Jarell Eddie'den. Ali Muhammed'i perdeyle ekarte ettiler orada. Ömer atmadı. Mert sol forvetten şutu kaldırdı ve atışta isabeti buldu. Mert Celep'ten önemli bir atış ve basket. Ulanovas. Ulanovas sıyrılamadı. Devin Oliver topunu çaldı. Bomboş bir pozisyon Farrell ve şov zamanı. Ali Muhammed topu Ahmet'e geçirdi. Ahmet Düverioğlu. Ters eşleşme, orada yardım da vardı. Bu arada tepeden üç sayılık atışta isabet var. Önemli bir üçlük. Jarell Eddie değerli izleyenler. Bu arada bir top kaybı Sarı lacivertlerde. Matt Farrell kolay bir turnikeyle takımını bir kez daha öne taşıdı. Kenardan oyuna sokacak dokuz saniyelik bir hücum süresi derken bir top kaybı, pas arası Matt Farrell. Matt Farrell turnike basket, altmış beş altmış bir. Eldridge çemberden seken top Mehmet. Orada topu arkadaşlarına doğru tokatlayamadı. Hızlı hücum şansı. Çembere gitti. Bıraktı, basketi buldu Eddie. Jarell Eddie'nin basketi. Kenan yüklendi. Orada Olaseni var. Gabriel Olaseni. Bir kez daha izleyelim. Olaseni'nin bloğu. Sarı lacivertler adına bu hücumu sonuçlandırmak için güzel bir pas. O kalabalığın arasından basketle çıkıyor Jarell Eddie. Kenan Sipahi bounce pass. Çok güzel bir asist ve Jan Vesely. Çok iyi kullandı o pozisyonda Vesely'yi. Ve güzel bir oyun oldu Fenerbahçe Beko adına. Kenan Sipahi'nin güzel asisti. Oliver'a bıraktı. Devin Oliver koridoru buldu ama blok geldi. Müthiş bir blok geldi Pierre'den. O kadar da değil der gibiydi adeta. Anderson top aldı. Carvel Anderson tepeden üçlüyü gönderdi. Son saniye basketi. üç sayılık basket geliyor yine Anderson'dan. Brown bekledi. dört saniye, üç saniye. Lorenzo Brown. Brown'un atışında isabet yok ve maç uzuyor. seksen iki seksen ikilik beraberlik. Yeni bir hücum şansı yarattı takım adına. Pierre şimdi dışarı çıkarıyor köşeden. Lorenzo Brown kaçırmıyor. Olaseni önünü kapattı. Arkadan bir blok geliyor Olaseni'den. Dışarı çıkarılan top Brown uzaklardan kaçırmıyor. Lorenzo Brown şu ana kadar uzatmanın yıldızı konumunda. Şimdi Matt Farrell. Eldridge ekstra pasa yöneldi. Köşeden bir üçlük isabetli. Carvel Anderson.
Oliver savunmada top çaldı Devin Oliver. Devin Oliver gidiyor. Smacı vuruyor. Devin Oliver. on ikinci sayısı. on tane de reboundu var. Matt Farrell şimdi harekete geçti. Çembere gitti. Süzüldü. Ve atışta isabet var. Kaçırmıyor Matt Farrell. Jarell Eddie. Pozisyonu zor. Addy. Atış geçerli değil. Faul var diyor. Mehmet Keser atar. Jarell Eddie. Atışta isabet var. İkinci atış. Kaçırıyor. Sonrasında hücum reboundu ve blok geldi ve maç bitiyor. Müthiş mücadeleyi Büyükçekmece Basketbol kazanıyor. doksan üç doksan birlik skorla.